Ben 2 saattir seni gözlüyordum.
Arkadaşlar şimdi ayarladık. Ayar yaptık. Arkadaşlar.
Hayır hayır ya.
O ne ya?
98. Sen şeyle vurdun.
Tabancayla vurdum.
Evet. Canım gitti. Kar 98'de oynayacağım.
Abi bak.
Bir şey yok.
Abi nasıl döndürüyor?
Emre Allah Allah, o çok mu zor Allah aşkına bırakma.
<laughs> Çok zormuş Yusuf. Döndürüp düşürmek. Arkadaşlar. A diyenler like atsın, B diyenler abone olsun. Sayımızı görelim. Bilmeyelim. Görelim. Arkadaşlar. Kızdı diyen, yani kızdım ben. Bayağı bir kızdım.
AVM alayım mı?
Kızdın erkek mi oldun?
AVM.
Tamam almadım almadım. Canı gitti değil mi?
Bitti gitti. Bayağı bir gitti, şimdi yenileniyor. Yenilendi bile. Gördüm. Nasıl ya? Yedin mi? Kolundan vurdum ama ya.
Yemedim vallahi canım full.
Kolundan vurdum ama ya.
Canım full ama.
Arkadaşlar vurdum mu vurmadım mı? Like abone.
Bilmiyorum vallahi canım full.
Bakın vurmadı diyenler abone olsun, vurdu diyenler like atsın. Sayımızı görelim ve bilelim. Ya. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ödümü kopardın, tövbe tövbe çektim.
Sen böyle bulamadın değil mi?
Buldum ama zor sıktım yani. Oğlum ne yapıyorsun? Dur. Tabancayı ben bırakacağım. Elimden kaza çıkar şimdi. Daha tabanca bıraktırmıyor ya adam. Bir de gülüyor, sırıtıyor. Sapık gibi. Sırıtıyor. Lan lan. Bak bak.
ES'ye girdi ya.
Arkadaşlar şey bile vurmama izin vermiyor ya çocuk. Çocuk mudur adam mıdır belli değil. Lan arka dondum. Dondum.
Yani donduysan nasıl vurdun?
<laughs> Yusuf bak. Yusuf bak, bende özel donma modu var. Hiç kimsede yok bu. İyi oynayanlarda var. Gördüm.
Kayamadım be.
Benim niye sırtımda çanta var? Dur biraz mermi alacağım senden. Biraz.
Bende de var.
Bende yok mermi.
Çanta.
Hii. Bana mermi vermen lazım. Sadece mermi istiyordum ya.
Yanlışlıkla vurdum lan.
Arkadaşlar sadece mermi istiyorum. Değil mi? Şu mermi bakın 20 mermi veriyorlar lan K98'e. Ve bu da yetersiz arkadaşlar. Oha arkadaşlar 3 seviye kask takmış kendine. Ben nasıl es atayım aga?
Al. 3 seviyeyi çıkardım bu arada.
Oha oğlum bende kask bile yok. Şuna bak.
Çıkardım 3 seviyeyi.
Bende kask bile yok. Şuna bak.
Tamam, bende de yok şu an. Çıkardım.
Arkadaşlar 3 seviye kask taktı. Ben onu göremiyorum şu an ama. Pek çok tahmin edebiliyorum nerede olduğunu. Ayağından. Ayağından vurdum. Bir şey olmaz ya. Dostluk maçı gibi zaten.
Neyse 8-6.
Yeniyorsun. Arkadaşlar. Beyefendi <clears throat> rakibini küçümsüyor arkadaşlar.
Ne alaka ya?
<clears throat> Beyefendi şeyi küçümsüyor. Arkadaşlar şimdi. Dur ben de kaskı çıkarayım da. Neyse. Arkadaşlar mermi yeniliyordum ama ya. Arkadaşlar size özel konuş. Arkalamaya çalışıyor bak. Bak cıspıs arkalıyor bak. Oha! 3 seviye. Dur lan. Ben de 3 seviye kask takmazsam. Abi 3 seviye kask var bak.
Nasıl 3 seviye lan? Nasıl? Nereden gördün?
Görüyorum ben seni. Aldın çıktın oraya.
Tamam şu an 2 var. E tamam al kanka, sen de al. Serbest.
Bende yok ki.
Tamam sen de al serbest.
Lan olamıyorum ki ben.
Oha! Arkadaşlar.
Görmedin mi sen? Ben oradan geçtim ben.
Şuna bak ya. Geçmedi.
Şuradan geçtim. Şu ağaç yerin oradan geçtim.
Görün arkadaşlar. Gördüm ama seni sıkmadım hadi neyse. Abi ruhu gibi düşün. Ama şimdi sıkacağım. Senin de görmeni bekliyorum. Donma modunu aktifleştireceğim. Arkadaşlar ben M4 var yani. M4'ü ben bir alayım. Hiçbir şey yok arkadaşlar şu an.
M4'le mi oynayacaksın?
Bende M4 bile yok oğlum. Bakın arkadaşlar.
Oynayabilirsin istiyorsan.
Arkadaşlar bakın sadece bak şeyim var. Başka bir şeyim yok. Yedi bir tane. Bir tane de yedi.
Oha ya.
Arkadaşlar biraz bence üzüldüm ben. Neyse. Üzgünlüğüm geçer şimdi. Oha! Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır.
Lan nasıl yemedi? Arkadaşlar bakın tam yanına vurdum he.
Valla benimle alakalı bir şey yok. Oyunla alakalı.
Oyunla.
Evet. Benimle alakalı bir şey yok. Ben nereden bileyim, kaçmaya çalıştım. Hayır. Mermi.
Oğlum benim de mermim az. Benim mermim bir şu an. Hayır. Mermim yok. Mermim yok. Ya. Ben de o zaman bununla da alacağım sana. Gel. Bak bir de böyle arkadaşlar. Böyle yapıyor ya. Aa tavalayacak bak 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 bak. Ben seni tavalıyor muydum ben? Ben seni tavalıyor muydum lan?
Olay nereden tavaya döndü ya?
Bak tavalıyor. Ben seni tabancalamazsam adam değilim.
Hakkımı aldım.
Oha ya.
Hakkımı aldım.
Tabanca çekti, tamam. Tamam, ben tabanca yok. Of.
Sen
Tabancam yok ya.
tavaladın.
Lan nereden buldun?
Sen benimle bak sakın şeye gelme. Adı neydi?
Ne?
M4'e gelme.
Niye? Hı?
Gelme sen işte.
Gel bir tane daha. M4.
M4 yok ki bende.
Nasıl yok?
Allah'ım ya Rabbim, anlamıyor bu çocuk ya. Sen bana sabır ver ya.
Nasıl M4 yok lan, var işte.
Ha yok ya, M4 yok. Bende M4 yok. Yok M4 yok bende bu yok.
M24 değil.
İşte M24 yok bende.
416.
M416 yok bende.
Nasıl yok ya?
Yok.
Göster.
He yok ha.
<laughs> Bakayım ben.
Ben yok diyorum ben.
Nasıl yok?
Yok. Arkadaşlar anlamıyor mu ya? Arkadaşlar vallahi boğazım ağrıdı ya. Neyse agam. Agam ben. Arkadaşlar ben bir şey yapayım. Hadi. Başka bir oyuna gireceğim.
PUBG oynamayacağım mı?
Yok. Arkadaşlar bakayım kaç dakika olmuş. Arkadaşlar biraz yavaş oynadım. O tava son şansıydı. Bir dahakine hiç acımayacağım aga. Bir dahakine hiç acımayacağım. Direkt vuracağım. Sizi de sizin de aramızda. Tamam mı? Yusuf gelirse Yusuf Ghost yazın hep. Yani Jesse Ghost yazarlar ya. Onun gibi Yusuf Ghost yazın. Arkadaşlar size gösteriyorum bakın kanalı. Bakın buradan gidiyorsunuz. Bakın Umut Candan'a tıklayın. Bakın böyle bir surat var. 114 abone. Diğeri basın. Bakın. Arkadaşlar şuna bakın ya. 17 kişi abone olmuş. 17 kişi var sadece. 17 kişi mi sevdi sadece benim oyunum? Arkadaşlar çok üzülüyorum. Vallahi bakın çok üzülüyorum. Bakın. Bakın buraya girin. Bakın şuradan bir bakın. Bakın. Gelin bakın abone olun. Abone olun. Basın. Edit yapmayı da bilmiyorum zaten. Hadi güle güle, öptüm sizi.